Bu videomuzda 3 terimlerin çarpanlara ayrılmasını konuşacağız. Önce 3 terimli kim onu bir hatırlatalım size. Bakın ax kare artı bx artı c şeklinde 3 tane terimden oluşan bu ifadeye biz 3 terimliler adını veririz. 3 terimlilerin çarpanlara ayrılması. Yani 3 tane ki bir tanesi ikinci dereceden olur bunun. X kare artı 5x artı 6. Bunu çarpanlara ayırınız dediğimizde bakınız yapmanız gereken olay şudur. Bu x kareyi iki şeyin çarpımı olarak ele alacağız. Daha sonra bu 6'yı da iki sayının çarpımı olarak ele alacağız. Ve en önemli kısmı şöyle çapraz çarparak, şöyle göstereyim size, altına da yazayım. Çapraz çarpıp toplayarak, çapraz çarpıp toplayarak ortayı bulmaya çalışacağız. Çapraz çarpıp toplayarak ortayı bulmaya çalışacağız. Mesela bunu yapalım. X kare artı 5x artı 6. Ne yapıyoruz? Bakın buradaki x kareyi xx diye ayırdık. Tamam. 6'yı 6 kere 1 6. Doğru. Bakalım çapraz çarptığımızda x geldi. Bu da 6x geldi. Topladığımız zaman 7x. Ortayı bulabildik mi? Bulamadık. Demek ki 6'nın başka çarpımlarını bulmamız lazım. Kim var? 3 ile 2 var. Deneyelim. Bununla çarptık 2x. Bununla çarptık 3x. Evet. 5x. Ortayı bulduk mu? Bulduk. Ortayı bulduktan sonra herkesi karşısındaki ile bunu bununla birleştireceğiz. Yani x artı 3 çarpı, evet, bunu da karşısındaki ile birleştireceğiz. Yani x artı 2 olmuş olacak. Yukarıdaki mavi ile yazdığımız adam işte burada x artı 3 ile x artı 2'nin çarpımı demektir. İsterseniz bir kereye mahsus bir ispatını yapalım bunun. X artı 3 ile x artı 2'yi çarpın bakalım. Evet, çarptığınızda bakın bununla bunu çarparız. X kare, evet, x ile 2'yi çarparız. 2x, 3 ile x'i çarparız. 3x ve 3 ile 2'yi çarptığımızda da artı 6, gördünüz mü? X kare artı 5x artı 6. İşte bu adamı çarpım şeklinde buna dönüştürmüş oluyoruz. Gelin farklı örneklerde görmeye devam edelim. X kare artı 10x artı 21. Evet. Nasıl çarpanlarını ayıracağız?
Bunu iki sayının çarpımı x'e x, bunu da iki sayının çarpımı 7'ye 3. Çapraz çarptığımızda 3x, bunu çapraz çarptığımızda 7x, topladığımız zaman 10x geldi. Ortayı bulduk mu? Evet bulduk. O zaman bu adamı biz x artı 7 çarpı x artı 3 şeklinde yazarız. Bakın herkesi karşısındaki ile yazarız. Tamam. Evet. Mesela x kare artı 8x artı 15 dedi. Ne yapacağız? Hemen. Doğru. X'e x diye, bunu da 5'e 3 diye. Çapraz çarptığımızda 3x, evet. Burası da 5x. Topladığımız zaman 8x. Ortayı verdi mi bize? Verdi. O zaman bu adamı x artı 5 çarpı x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayırmış oluruz. Başka örnek. Devam. Mesela x kare eksi 6x artı 8 dedi. Düşünelim. Şimdi iki sayı bulduğumuzda 8 olacak çarpınca ne olabilir? 4'e 2. Tamam, çapraz çarptık. Bakın 2x çapraz çarptık. 4x topladık 6x. Ama ortada eksi 6x var. O zaman ben 8'in bulunması için negatif sayıları da düşünmem gerekecek. O zaman eksi 4'e eksi 2 diye yaptım. Bakın eksi 4x, eksi 2x topladım. Eksi 6x. Ortayı verdi mi? Verdi. O zaman bu adamı x eksi 4 çarpı x eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Evet. Daha farklı örnekler görelim. Mesela x kare eksi 9x artı 18 dedi. Şöyle baktınız 18'in birçok sayı çarpımı olabilir. Acaba hangisi? Şimdi düşünelim. Mesela 9 kere 2 18. Doğru. Ama 9 2 daha 11 yapar. 9 gelmez. O zaman değiştireceğiz. Başka kimler var 18'i düşündüğünüzde? 6'ya 3 tamam. Eksi gelmesi lazım. O zaman eksi 6'ya eksi 3. Bakalım kontrol edelim. Bununla çarptık. Eksi 3x. Evet. Bununla çarptık. Eksi 6x. Topladığımızda eksi 9x. Ortayı bulduk mu? Bulduk. O zaman bu adamı x eksi 6 çarpı x eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Anlaşıldı mı gençler? Tamam. Şimdi devam edeyim. Bir sonraki sayfada.
Düşünelim.
İki şeyin çarpımı x kare. Kim bunlar? X'e x. Tamam. Burası da eksi 4'e artı 2. Evet.
Çapraz çarptığımızda şöyle 2x bununla çarptık. Eksi 4x ve topladığımızda eksi 2x oldu. Ortadaki ifadeyi bulmamız lazım. Bulduk mu? Bulduk. O zaman biz bu adamı x eksi 4 çarpı x artı 2 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın ben bir denemede buldum. Bu her zaman böyle bulunmayabilir. Mesela deneyelim. Bakın x kare eksi x eksi 6 dedi. Şimdi düşünelim. Tamam, bu x'e x. Doğru. Peki hangi iki sayının çarpımı eksi 6 gelir? Birçok değil mi? Ha, burada şöyle yapalım. Artı 3'e eksi 2 olsun mesela. Şöyle çapraz çarptığımız zaman eksi 2x topladığımızda artı x geldi.
3x.
Bakın ortada eksi x var. Bulamadık. O zaman değişiklik yapmak durumundayız. Ne yapalım? Büyüğünü eksi 3 yapalım. Küçüğünü artı 2 yapalım. Çarpınca eksi 6, toplayınca bu geldi. Bakınız eksi 3x, 2x topladığımızda eksi x. O vakit ortayı bulduğumuz için biz bunu x eksi 3 çarpı x artı 2 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Gençler bunlar çok önemli. Bakın bu adam, yani bu 3 terimlerin çarpanlara ayırmasını yakın zamanda anlatacak olduğumuz ikinci derece denklemlerde, sonra gelecek sene 11. sınıfta görecek olduğunuz parabol konusunda AYT'nin denklem çözümü olan her yerinde bu ikinci derece denklemleri çarpanlara ayırmayı fazlasıyla kullanırsınız. Özellikle bu üç terimleri iyi bilmek lazım. Tamam? Evet. Şimdi bir de x karenin önüne katsayı koyarak yapalım. Mesela 2x kare artı 5x artı 3. Bunu çarpanlarına ayıralım. Bakın nasıl ayıracağım? Bu 2x kareyi 2x'e x diye, burayı da 1'e 3 diye ayırsam. Çapraz çarpalım. Bununla bunu çarptık. 6x. Evet, x de 1'i çarptık. X topladığımızda 7x. Ortayı bulamadım. Bakın ortası 5x. O zaman ne yapabilirim? 1 ile 3'ün yerini değiştirebilirim. 1 ile 3'ün yerini değiştireyim. 3'ü yukarıya, 1'i aşağı yazayım. Bakın 2x bununla çarptım. 3x topladığımız zaman 5x oldu. Ortayı bulduk ya. Tamam. O zaman düz bir şekilde yazacağız. Bakın çapraz çarpacağız ama yazarken düz yazacağız. Yani bu 2x artı 3'e x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılmış olacak. Anlaşıldı mı? Tekrar söylüyorum. Çapraz çarpacağız. Şöyle altına yazayım isterseniz. Çapraz çarpıp toplayarak, çapraz çarpıp toplayarak ortayı bulmaya çalışırız. Yazarken de düz bir şekilde yaz. Anlaşıldı mı? Her az önceki sorunun benzeri gibi. Evet, ne yapacağız yine? Hangi iki şeyin çarpımı 3x kare gelir? Evet, 3x ile x. Hangi sayıların çarpımı 2 gelir? 1 ve 2. Çapraz çarptığımız zaman 6x, bunu çarptığımız zaman x, topladığımızda 7x geldi. Ortayı bulduk mu? Bulduk. Şimdi ne yapacağız ortayı bulduğumuzda? Düz bir şekilde herkesi kendi hizasındaki ile çarpacağız. 3x artı 1 çarpı x artı 2. Anlaşıldı? Evet. Bunlardan birini eksili yapalım bu sefer. Mesela şöyle olsun. 2x kare eksi 5x eksi 3 olsun. Evet. Hadi bakalım. Düşünüyoruz. 2x'e x diye ayırdık. Tamam. Bunu da 1'e eksi 3 diye ayırsak. Bakın. Çapraz çarptığımızda eksi 6x, bununla çarptığımızda artı x. Farklı kombinasyonlar çıkabilir. Doğru. Ama çapraz çarpıp toplayınca ortayı bulmanız lazım. Şayet ortayı bulamıyorsanız o yanlış bir kombinasyondur. O zaman eksi 5x oldu. Ortayı bulduk ve yazarken 2x artı 1 çarpı x eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayıracağız. Bakın 3 terimli bir ifade olduktan sonra burada illa x olmasına gerek yok. Mesela şöyle bir şey göstereyim ben size. A kare, evet şöyle a kare artı 5ab artı 6b kare dedi. Bakın bu da bir 3 terimlidir. Şimdi az önce konuştuklarımızı tekrar edelim. İki şeyin çarpımı a kare gelsin. Kim o? A'ya A. Tamam. İki şeyin çarpımı 6b kare gelsin. Evet. 3b'ye 2b. Şöyle çapraz çarptığınızda 2ab. Bununla çarptığınızda 3ab. Topladınız 5ab. Ortayı verdi mi? Verdi. Tamam. O zaman bunu yazarken a artı 3b'ye a artı 2b şeklinde çarpanlarını ayırabilirsiniz. Bakın x kare demedim. 2 tane değişken var. 3 tane terim olduğunda bu hareketi yapacaksınız. Ortayı bulabiliyorsanız onu çarpanlarına ayırabilirsiniz. Yapalım yine benzerinden. Mesela 3x kare artı evet 7xy artı 2y kare.
Şimdi iki şey düşünelim. Çarpınca 3x kare gelsin. Ne olur onlar? 3x'e x olur. Bakın çarpınca 3x kare gelir. Evet, burası da 2y'ye y olsa çapraz çarptım. Bununla bunu çarptım. 3xy. Evet, bununla çarptım. 2xy. Topladığımız zaman ne geldi? 5xy. Ortada 7xy var. O zaman bu kombinasyon olmadı. Değiştireceğiz. Bu kombin olmadı. Yerlerini değiştirelim. Buraya y, buraya 2y yazalım. Değil mi? Sonuçta y ile 2y'nin çarpımı da 2y kare gelir. Çapraz çarptım 6xy. Bununla çarptım xy. Topladığımızda 7xy geldi. Ortayı bulduk mu? Evet bulduk. O zaman biz bunu 3x artı y, bakın herkesi karşısındaki ile 3x artı y çarpı x artı 2y şeklinde yazacağız. Anlaşıldı mı gençler? De çözüp bu kısmı bitirelim beraberce. Şimdi bakınız x kare eksi 2x eksi 15 böyle bir ifade verilmiş. En sade hali nedir? Siz bunu artık tanıyorsunuz. X kare eksi 2x eksi 15 denildiğinde x'e x eksi 5'e artı 3 diye çarpanlarını ayırdığımız zaman evet bakalım ortayı bulabiliyor muyuz? 3x bununla bunu çarptık. Eksi 5x topladığımızda eksi 2x. Ortayı verdi mi bize? Evet verdi. O zaman ben bu üst tarafı x eksi 5 çarpı x artı 3 diye çarpanlarını ayırırım. Bölü alt taraf 3 parantezine aldığımda x eksi 5, bakın ortak paranteze aldım. Evet çarpı ikinciyi ters çevirip çarpalım. Burası 12 bölü yine 2x artı 6, bakın ikisinde de ikiler ortak. 2 ortak parantezine alınca x artı 3 oldu. Bakın x eksi 5'ler birbirini götürüyor. X artı 3'ler birbirini götürüyor. Yukarıda buralarda 1 kaldı gidince. Çarpınca 12 olur. Alt taraftan da 6 gelir. 12 bölü 6'dan cevap 2. Evet sevgili gençler. Bakın buraya kadar ortak paranteze alma, gruplandırma ve 3 terimlileri çarpanlarına ayırdık. Bunların hepsi önemli. Her soruda, matematiğin her sorusunda bunları her an kullanabilirsiniz.